Selamünaleyküm. Kapadokya Harika T V'ye hoş geldiniz. Şu an bulunduğum alandan Çardak'a doğru yol kat edeceğim. Takipte kalın arkadaşlar. Hadi beraber gelin. Evet, güzergah şu an Çardak. Buradan da Şeyhler Kulu diye bir güzergah var. Yollar böyle bu şekilde gidiyor. Bulunduğum alanda da ardiyeler var. İhtiyaçlarınızı giderebilirsiniz. Hadi bakalım, yolumuz uzun. Gidelim bakalım. Evet, aynı zamanda da bisikleti anlatabilirim. Şu an otuz beş kırk kilometreye yakın yol kat ettim. yüzde altmış beş bataryam kaldı. bin yedi yüz yetmişe çıktım bin beş yüzden. Sivrihisar geçidinden indim. Tekrardan Çiftlik ilçesinin Asmasız mahallesinin göletine çıktım. Tekrar bin yedi yüz elli, yani toplamda beş yüz metre yükseklik, kırk kilometre yol kat etme. Yani performansı çok güzel, akıcı. Herkesin almasını tavsiye ederim. Sıradan bisikletlere paranızı boşa vermeyin. Böyle tescilli marka bisiklet alabilirsiniz. Düzde zaten yirmi yirmi beş hız pedal desteğiyle gayet güzel. Koreli Laf iki yüz elli watt elektrikli de destekli bisikletten bahsediyorum. Tamamen çevreli dağların ortasında yayla.
Ovalıbağ'a geçiş noktası varmış şuradan. Ama ben Ovalıbağ'a gitmeyeceğim. Nereye gideceğim? Çardak'a. Çardak Ilısu'ya geçiş yapacağım. Güzelyurt'a gideceğim için. Çok güzel esinti var. Patates tarlaları suluyorlar. Serinliği bazen arada bir geliyor, güzel oluyor. Sıcakta klima etkisi yapıyor. Şurada durup sizlere Sıla Dağları'nın tavanın içi gibi aynı şu an. Evet abim, bu yol nereye gider?
Bu yol Çardak'tan şeye gider. Dört yolda İlisu'yu, İlisu'nun oradan sağa dönecek, Ihlal'a, ondan sonra Aksaray'a doğru gider Güzelyurt'a doğru.
Güzel yer.
Tamam, teşekkür ettim abim. Allah kolaylık versin.
Şey değil. Yolun açık olsun.
Teşekkür ederim. Allah yolunu açık etsin.
Evet, bu, bu görünen köy neresi?
Görünen köy Şeyhler Köyü.
Evet.
Kulaköy'den sonraki gelen köy. Bundan sonraki Çardak. Böyle.
Evet.
Karşısı Garemez.
Karamez böyle.
Ee, sağ tarafı Divarlı. Yukarısı Bozköy.
Dur biraz.
Bu şekilde Melendiz Ovası burası yani.
Evet, Melendiz Ovası.
Aynen.
Yani tava gibi her yeri dağlarla çevrili.
Aynen. Melendiz Ovası.
Allah Allah çevre o var.
Şu görünen köy neresi şuradaki?
Kula işte kula.
Asmasız. Yok.
Şu arkadaki açmış, şu, şu mu?
Yok.
Asmış.
Bay yamaç açmış. Çünkü mahallesi orası.
Asmasız diye geçiyor.
Çimliğe bağlı.
Asmasız orayı gezdim.
Aynen.
Şu görünen kulu mu?
Kula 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 kula
Kulakköy.
He, Kulakı.
kula.
Aynen.
Hepsi birbirine yakın.
Yakın yani, köyler yakın ya.
Yakın yakın.
Hı hı. Çok teşekkür ederim.
Hadi yolun açık.
Biz de teşekkür ederiz.
Allah kolaylık versin.
Allah yolunu açık etsin.
Patates yetiştiricisiniz değil mi?
Aynen.
Evet evet evet. Patates suluyor.
Evet. Ovalıbağ'da bahsetti. Röportaj yaptık, izlersiniz.
Ay yağmurlama yapılıyor işte.
Çok güzel.
İnşallah inşallah ihracat olursa parayı verir.
Bereketli kazançlar olsun inşallah.
Yemeğimiz hoşuna gidiyorsa.
İnşallah, inşallah, inşallah.
İki senedir ekmek yiyemiyorsa bu sene yerik ya.
İnşallah. Evet. Sıkıntılar çok. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Benzini mi kapattın yoksa amca?
Yok, benzini açtım da yedeğe aldım ya.
Ha, yedi aldıysan hava yaptı biraz. Cikleni aç. Cikleyi aç. Bir iki bas.
Onu mu kapattın yoksa? Orada güvenlik...
He.
Abi sen benzini sıfıra almışsın, yedeğe çevirmemişsin. Abi benzinin bitmiş. Seni videoya çektim. Teşekkür ederim. Allah kolaylık versin. <laughs> Allah'tan yeriniz düz. Güzel yurt gibi bayır değil. Hiç basma, akünü bitirme. İstasyona kadar itekleyeceğim. E, evet. Hadi bakalım, kolay gelsin. Fortumu da söktüm depodan. Akmıyor arkadaşlar. Bitmiş. Yedek tarafına da çevirdik. Benzin bitti mi? Tamam. Senin de bataryan bitti mi? Gidemezsin. Şu an gidiyoruz bakalım. Çardak'a varacağız. Gezmek güzel. Selamünaleyküm. Evet. Çardak köyümüze geldim. Bakın Niğde'nin Çardak. elli kilometre hız belirtmişler. Kenara geçeyim, arabada geliyor.
Evet. Şurada biraz daha ileriye gidelim. Şurada oho. Evet. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Buradan ötesine Çardan videosu çekeceğim. Karşıma ne çıkarsa artık. İyi seyirler arkadaşlar.